Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu saatteyken Slenderman the School oyunu oynayacağız. Yani okulu oynayacağız. Evet, haydi başlayalım. Fazla korkmayız inşallah. Saat 11. Arkadan ses geliyorsa da kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Abi ben bunu ilk defa oynamamadım. Hard'da oynayacağız. Ben bunu ilk defa oynamamıştım. Ben bunu kaç yaşındayken? 6 yaşındayken oynuyorum. Allah belanı versin. 4 yıl geçmiş aradan. 4 yıl. 7 yaşındayken. Çok korkunç. İnşallah fazla korkmayız. Şuradan canımızı görmek için şöyle yapalım. Ha. Canımız azaldı. Aha. Anahtar sandım. Can bulmamız lazım abi bizim. Bakalım neler. Ananı. Senin anneanneni derim ya. <sighs> Sessiz konuştuğum için kusura bakmayın. Yatıyorlar. Ben burada yoksa sikilirim. Ben oraya gitmem abi. Şu tarafa gidelim. Tamam. Çok canımız gitti. Çok canımız gitti. Bakma bakma. Oo yeah. Aha. Bir tane var. Anahtar istiyor. Gitti diyor.
Aşağı inelim. O kapı. İnşallah kilitli değildir. Üste çıkalım. Kim bilir nasıl sıçtı buraya Slenderman diye sıçmıştır. Onu tam da anahtar bulmuştuk. Seni anneanneni sikeyim ben ya. Anneanneni. Piç. Anahtar üstteydi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Maçık mamiç. Hadi gel çık. Nasıl sıçmış lan buralara Slender. Ananı ya, anahtar gitmiş. Bink bink diye sıçmıştır. Bink bink diye sıçmıştır. Bura kilitliydi. Abi anahtar yok ya. Bir şey yapmamız lazım. Amanın. Burada kilitli. Gidelim gidelim. Abi nasıl sesler çıkıyor? Bink bink. Bura kilitli. Hem. Hadi 8 tane bulunca açacağız orayı. Ne bulacağımız şey 8. Aha. Bu ne? Can kiti. Canımız dolu ki alamayız. Alınmıyor. Canımız dolu. Neyse.
Lan bak piçe bak. Dur canı alayım da öyle gidelim. Oh. Gitti mi? Gitmiştir. Abi ben bundan korkmuyorum. Böyle hemen ekranı böyle yapıyor ya böyle. Ondan korkuyorum. Bu arada ben bu oyundan korkmam. Ananı bir tane anahtar buldum. Aa, bir yer kilitliydi. Orayı açabilir miyiz acaba? Açtım. Aha. Aa, medkit. O bir tane bulduk. İki tane bulduk. Bir tane daha çıksa bari güzel olacaktı ama. Neyse. Anan. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Şuradan da iki parça, bayağı parça bulmamız lazım ya. Parça çıksa. Ama aa bak bir tane bulduk. 3 oldu. Abi ne olur ölmeyeyim. Medkit bulmam lazım benim bir tane. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi korku oyunlarını oynayayım yorumlara yazın. Bildiğiniz korku oyunları varsa yazın yani. Abi inşallah ölmem. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.